Devir nedir? Ölünün ıskat için vasiyet ettiği mal veya geride bıraktığı malın üçte biri. Üzerinde olan namaz veya oruç borçlarını ödemeye yeterli gelmiyorsa, bu takdirde devir usulüne başvurulması tavsiye edilmiştir. Devrin yapılışı şöyledir. Önce ıskat için ayrılan paranın ölünün ne miktar borçlarına yettiği tespit edilir. Ölünün bütün borçlarının ıskatı için daha kaç tane o miktarda para fidye olarak verilmesi gerektiği hesaplanır. Bundan sonra ıskat için ayrılan para bir fakire sadaka olarak verilir. Parayı alan fakir de gönül rızasıyla ıskatı yapan şahsa parayı hibe yoluyla geri verir. Hibe yoluyla alınan para tekrar o şahsa veya bir başka şahsa tasadduk edilir. Parayı alan şahıs yine parayı hibe yoluyla geri verir. Bu işlem tasadduk adedi ölünün borçlarının tamamını ıskat edecek miktara ulaşıncaya kadar devam eder. İşte bu tasadduk ve hibe işleminden her birine bir devir tabir edilir. Devir sayısı, ıskat için ayrılan paranın miktarına göre değişir. Devrin nasıl yapıldığını çok basit bir misalle açıklayalım. Bir şahıs, üzerinde 2 aylık yani 60 günlük namaz borcu olduğu halde vefat ettiğini kabul edelim. Bu şahıs için verilmesi gereken fidye miktarı bir gün vitirle beraber 6 vakit üzerinden hesap edildiği için 60 çarpı 6 eşittir 360 fidyedir. Bir fidyenin ise faraza 100 liradan verildiğini kabul etsek, bu durumda vefat eden şahsın borçlarının ıskatı için 360 kat 100 liranın tasadduk edilmesi gerekmektedir. Kabul edelim ki ölünün ıskatı için geride bıraktığı parası 6000 lira olsun. Görüldüğü gibi ıskat için ayrılan para bütün borçları karşılamaya yetmemektedir. Bu durumda devire başvurulur. 6000 liranın 36.000 liraya karşılar duruma gelmesi için ise 36.000 bölü 6.000 eşittir 6 devire ihtiyaç vardır. Fidyelerin devri hususunda acele edilmemeli, bu işlemin usulüne uygun olarak yapılmasına çalışılmalıdır. Yani fidye fakire, filan oğlu filanın namaz keffareti olmak üzere bu parayı al denilerek gerçekten eline teslim edilmelidir. Parayı alan fakir de bunu kabul ettim diyerek aldıktan sonra aynı parayı gönül rızasıyla ben bu parayı sana hibe ettim diyerek geri vermelidir. Fidyeyi veren şahıs bu hibeyi kabul ettiğini belirterek almalıdır. Devir ve teslim işlemi bu şekilde ölünün borçları bitinceye kadar devam etmelidir. Devir, tek fakirle yapılabileceği gibi birden fazla fakirle de yapılabilir. Böyle bir paranın fakire bağışlanması, fakirin de âlicenaplık göstererek bunu bağışlayana hibe etmesi, artık borçlarını kazaya imkanı kalmamış bir Müslümanın ahiretteki sorumluluklarını azaltmak gibi pek hayırlı bir maksada yönelik olduğu açıktır. Bu sebeple bu işlem, gerçekten gönülden koparak yapılırsa, büyük bir şefkat alameti ve din kardeşliği duygusunun parlak bir nişanıdır. Not: gerek namaz ıskatının ve gerekse devrin, dini naslarla sabit kesin bir hüküm olmayıp, bir ihtiyat ve ümit eseri olduğu unutulmamalıdır.